Bayırı Çanakkale destanı. Soyum sopum kurusun, unutursam atamı. Soyum sopum kurusun, unutursam atamı. Mustafa Kemal'dir adı, Atatürk'tür asil şanı. Mustafa Kemal'dir adı, Atatürk'tür asil şanı. Cumhuriyet koca bir ülke bıraktı. Kadınlara, çocuklara umut meşalesi yaktı. Bağımsızlık Cumhuriyet koca bir ülke bıraktı. Kadınlara, çocuklara umut meşalesi yaktı. O bu güzelim millete candan öte aşkla baktı. O bu güzelim millete candan öte aşkla baktı. Mustafa Kemal'dir adı, Atatürk'tür asil şanı. Mustafa Kemal'dir adı, Atatürk'tür asil şanı. Mustafa Kemal'dir adı, Atatürk'tür asil şanı.
Sevgili dostlar, çok saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler. Evet, uzun zamandır Lüleburgaz halkı olarak Lüleburgaz'da yaşanan bir hukuksuzluğu, imardaki sıkıntıyı ve Lüleburgaz'ın yeşil alanı gündeme taşıyan Emek ve Demokrasi Platformu öncelikle çok teşekkür ediyorum. Kendileri ilk günden beri çok dik durarak Lüleburgaz'ın çocuklarının geleceğini düşünerek Lüleburgaz'da bir eylemlilik yarattılar ve bu eylemde gerçekten ses getiriyor. Ama bugün özel teşekkürü Ertuğrul Köy Cumhuriyet Kadınları'na yapmak istiyorum. Evet, sizi alkışlıyoruz. Öncelikle şunu söyleyeyim. Gerçekten sizi görünce Türkiye'nin geleceğiyle ilgili umutlarım daha da artıyor. Çalışma azmim artıyor ve yapacak çok şeyimiz olduğunu biliyorum, görüyorum. Daha Ertuğrul Köy'den kalkıp geldiniz. Bu dayanışmaya destek oldunuz. Ve sizler de zaten toprakla uğraşan insanlarsınız. Toprağın ne kadar değerli olduğunu biliyorsunuz. Bize ait alanları bu şekilde ranta kurban etmiyor. Betonlaşmasını engellemek için bizimlesiniz. İyi ki varsınız. Hep var olun. Bundan sonra da bizimle beraber olun. Siz varsanız biz bu işi daha büyük zevkle yapacağız. Geleceğe daha sağlam olacağız. Çok teşekkür ederim.
Sevgili Lüleburgazlar, değerli hemşerilerim, bugün 140. gündür nöbetteyiz. Lüleburgaz Emek ve Demokrasi Platformu olarak bu süreci en başından beri bugüne kadar devam ettiren neredeyse 30'a yakın siyasi parti Demokratik Kitle Örgütü, kısacası halkın tümünü kapsayan bir tek siyasi irade olarak iktidar haricinde, yani halk boyutunda bunu kastetmiyorum. Sadece karar vericiler temelinde siyaseti Ankara'dan yönetenler haricinde tüm halkın birlikte hareket ettiği şu anı yaşıyoruz. Özellikle Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu bu ülkede en güzel unsurun Cumhuriyet olduğu temelinden hareketle bugün, yani 140. günde Lüleburgaz'ın Ertuğrul Köyü'nün yıllar öncesi ortaya çıkan bu karşımızdaki güzel insanlar, Cumhuriyet kadınları bugünkü nöbeti devraldılar. Ve Lüleburgaz'da yaşayan herkes halk olarak sırasıyla, siyasi parti olarak, kitle örgütü olarak ya da sadece bir birim insan olarak gelip burada bu kutsal sayılan alanda nöbet tutuyor. Ne için? İnsanlık adına, buradaki çocuklarımız adına, kadınlarımız adına. Ne için? Lüleburgaz Belediyesi'nin Sayın Başkan'ın önderliğinde yıllar öncesi alınan bir karar gereği. Yani biz o alanda bu arazinin 3-5 kişiye peşkeş çekilmesine karşıyız. O yüzden de bu nöbeti bu içerik ve anlayışla devam ettiriyoruz. Bugün belediye olarak orada uygulanmasını talep ettiğimiz konu, şurada panoya da yazdık. Kesinlikle yaşlılar evi, çocuk kreşi, park alanı ve deprem donatı alanı olarak buranın planlanması için mücadele veriyoruz. Eğer yukarıda gerçekten devletin, gerçek devletin ama temelinden hareketle hala devam ediliyorsa, sürdürülüyorsa bu irade, halktan yana hareket etmek zorundayız. Çünkü alınan karar belediye başkanını, meclisini ve bu kentte yaşayan 150 bin kişiyi bypass etmiştir, yok saymıştır. Bunun nedeni de şudur. Bu keyfiyeti biz halk olarak ortadan kaldırmak zorundayız. Bunun sebebi şudur. 1935 yılında o günkü Kemal Kendi belediye başkanımız ihtiyaçlar gereği verdiği bu araziyi bugün geldiğimiz noktada bir siyasi anlayış olarak, aslında bu siyasi bir anlayış da değildir. Bu fırsattan istifade etme gayretidir. Satmasına engel olmak için buradayız ve en sonuna kadar da devam edeceğiz. Herkese saygılar, sevgiler sunuyorum.
Ertuğrulköy Cumhuriyet Kadınları olarak sizlere bir iki marş, bir iki türkü söyleyeceğiz. Dinlediğiniz için şimdiden teşekkürler. Özgürlüğün adımıyım. Türk anası payesinde aydın bir Türk kadınıyım. İster 70 olsun yaşım. İlerici ve çağdaşım. Yoksa haram olur aşım. Aydın bir Türk kadınıyım. Atatürk'ün sayesinde özgürlüğün adımıyım. Türk anası sayesinde aydın bir Türk kadınıyım. İster 70 olsun yaşım, ilerici ve çağdaşım. Yoksa haram olur aşım. Aydın bir Türk kadınıyım. Aydın bir Türk kadınıyım. Meşaleyi söylemeyiz, başka rejim denemeyiz. Yolumuzdan dönemeyiz. Aydın bir Türk kadınıyım. Aydın bir Türk kadınıyım.
Bravo.
Aydın bir Türk kadınıyım. Kırklar üzerinden doğar sabah yıldızı. Koca
Çık bakayım geri. Geri çık.
Yanakları kırmızı. O zaman koca güle benzer yanakları kırmızı. Sen almazsan ben alırım aman o kızı. Sen almazsan ben alırım aman o kızı. İnme turna inme susuz aman göllere. Sen gidersen ben kalırım aman ellere. İnme turna inme susuz aman göllere. Sen gidersen ben kalırım aman ellere. Konmuş gül dalının aman başına. Gül konmuş gül dalının aman başına. Ağlaya ağlaya öter aman eşine. Ağlaya ağlaya öter aman eşine.
Gitmişsin Almanya'ya, almışsın bir araba. Gitmişsin Almanya'ya, almışsın bir araba. Köyünde garibana, demiyorsun merhaba. Mısırı kurutun mu, ambarda kurutun mu? Eren çarık yerli, bunları unutun mu? Bunları unutun mu? Mısırı kurutun mu, ambarda kurutun mu? Eren çarık yerli, bunları unutun mu? Bunları unutun mu? Suda pişmiş mısırı tuzlayıp yiyeceksin. Suda pişmiş mısırı tuzlayıp yiyeceksin. Mısırın türküsünü gel kendin yiyeceksin. Mısırı kurutun mu, ambarda kurutun mu? Eren çarık yerli, bunları unutun mu? Bunları unutun mu? Mısırı kurutun mu, ambarda kurutun mu? Gelen çarık yerli, bunları unutun mu? Bunları unutun mu? Bravo.
Al beni götür dere, ya lele, ya lele, yarın olduğu yere, ya lele. Amanın aman aman, zamanın zaman zaman, bizim düğünde zaman ya lele. Amanın aman aman, zamanın zaman zaman, bizim düğünde zaman ya lele. Armutlarda bir iki, ya lele, ya lele, sayın bakın 12, ya lele. 12'nin içinde, ya lele, ya lele, benim benim, ya lele. Amanın aman aman, zamanın zaman zaman, bizim düğünde zaman ya lele. Amanın aman aman, zamanın zaman zaman, bizim düğünde zaman ya lele. İzmir'in dağlarında çiçekler açar, altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. Şehit olanları deftere yazdım. Şehit olanları deftere yazdım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.